Bir akrabanız olabilir, ailenizin bir parçası olabilir. Bir iki yılından aykılınca bir hasret gidermek, sarılmak istersiniz. Ee, ben de işte öyle böyle hasret gidermek, sarılmak istiyorum Ramazan'a. Böyle içim kıpır kıpır böyle. Yani içimde bir şey var, yerimde duramıyor. Aynen bir araba motoru gibi sürekli çalışıyor böyle. Madem ki evlerimizdeyiz, evlerimizi birer mescide, evlerimizi birer ibadethaneye dönüştürelim. Tabii ki küçük çocuğumuz olduğu için de sadece ibadet merkezi değil çocuğumuzun da bunlardan faydalanabili, faydalan, faydalanabileceği, onun ruhuna uygun etkinliklerle içeriklerle. Ramazan'ımızı e, güzelleştirelim dedik. Evlerimizin süslenmesi çocukların çok ilgisini çekiyor ve bundan dolayı e, ne oluyor demeye başlıyorlar. Benim oğlum bu sene hani 4 yaşında ve yakın olarak e, bu sene anlamaya başladı ve kim geliyor e, diye ve her sabah uyanlar Ramazan geldi mi diye soruyor. Muhtemelen onu bir insan olarak düşünüyor ama onun yine de hatrında çok güzel bir şey olarak kaldığına eminim. Her sene olduğu gibi bu sene de evimizde güzel bir köşe hazırladık. Ee, beraber e, teravih namazlarını kılabileceğimiz, hoş sohbet edeceğimiz, e, hacivat kara oynamaya çok meraklıyız. Mesela hacivat Karagöz oynatabileceğimiz, ondan sonra beraber Kur'an-ı Kerim okuyabileceğimiz, yani keyifli bir alan oluşturduk. Ya buradaki asıl niyetimiz de hani hem istifadeli hem keyifli zaman geçirerek hani çocukların e, istifadelerinin artmasını sağlamak. Biz bu salgın döneminde e, aile içinde e, Ramazan'ı geçirmek için, e, camiler kapalı kaldığı için e, bir mescit köşesi hazırladık çocuklarımız için, dört kızımız için. E, namaz çizelgesi, oruç çizelgesi gibi çizelgeler oluşturduk. Dua köşesi gibi etkinlik köşeleri oluşturduk. E, en çok da bu etkinin en sevdiğimiz yanı eşimle e, çocuklarla birlikte vakit geçirmiş oluyoruz. Çok heyecanlı. Ramazan'ı şimdilik... E öyle oruç tutacağım. Genellikle etkinlik yapacağım çoğunlukla.